Evet, ne özelliği var bu bisikletin?
Şimdi burada e, RockShox Deluxe var, tamam mı? Bu e, en gelişmiş süspansiyon sistemlerinden birisi. Önde de RockShox Deluxe var. E, bunun çok fazla ayarlanabilir seçeneği var. Böyle kilo ayarlayıcı var. Kilitliyor aynı zamanda. Şurada bak şu kilitleme kolu, tamam mı? E, hem oradan kilitleyebilirsin hem de açabilirsin onu. E, sonrasında bu zaten şey olduğu için kadrosu şey için, benim istediğim şey için üretilmiş.
Hafif mi yani kadrosu?
Evet, hem hafif hem de darbe dayanıklı.
Alüminyum mu? Ne?
Alüminyum herhalde. Sonra fren sistemine bakalım. Frenleri SRAM ki bu da RockShox gibi. Ee, bayağı iyi bir sistem var. Kolay kolay şey olmaz. Gördüğün gibi bayağı sağlam yani. Ee, orta göbeği büyük ihtimalle SRAM ama bilmiyorum. Bakamadım çünkü. yirmi dokuz jant benim boyuma göre. Bu şimdi enduro segmentine giriyor, tamam mı? Yani enduro.
Enduro mu? Hmm.
Aynen. Benim istediğim şey yani.
Şunlar çivili galiba.
Evet, o dağdan inmek için işte.
Evet.
Yani genel olarak böyle bu bisiklet kadrosu.
Şurada Air yazıyor. O ne işe yarıyor?
He. Bu havalı. Yaylı değil yani. Bunu özel kılan şey de bu zaten.
Hmm.
Bunun e, şeyini de ayarlayabiliyorsun. Bak şurada rebound ayarı var. Geri sekme ayarı.
Hı hı.
Dağdan inerken bunu ayarlıyorsun. E, böyle zımba gibi inmeni sağlıyor yere.
Hmm.
Mesela şu an tavşan da şimdi kaplumbağaya geçtiğinde bu indiğinde geriye çok yavaş bir şekilde çıkıyor.
Hmm. Güzel. Bayağı bir ayarı varmış. Şurada bir nokta üç falan yazıyor.
O şeyin boyutu işte bu. Bunun boyutu. Sonra burası da havalı. Şurada hava girişi var.
Hava mı basıyorsun buna?
Evet, buna hava basıyorsun.
Allah Allah. İlginç.
Burada da rebound ayarı var dediğim gibi, bak yukarıda.
Evet.
Sonra